Merhaba Tamindir takipçileri, haftalık teknoloji haberlerimizin yepyeni bir bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Bu bölümde yine birbirinden güzel haberlerimle pazar sabahınızı ya da bu videoyu ne zaman izliyorsanız o gününüzü güzel geçireceğiz hep birlikte. Ama videoya başlarken sizlere söylemek istediğim bir şey var. Farkındasınız siz de, hatta mesaj atanlar falan da var bana özelden. Video ana sayfaya düşmüyor gibi bir sıkıntı gerçekten var. Bu evet doğru ve zaten izlenmelerden de belli oluyor arkadaşlar. Dolayısıyla bu videoya ben söylemeden de ve diğer videolara da ben söylemeden de destek amaçlı yorum atan herkese çok çok teşekkür ederim. Yine de destekleriniz bizim için çok önemli. Bunu tekrardan hatırlatmak istiyorum ve ilk haberimizle devam ediyorum. İlk haberimiz Antarktika'da bulunan Türk Bilim Üssünden geliyor arkadaşlar. Sanayi ve Teknoloji Bakanımız Mustafa Varank tarafından yapılan açıklamada burada bulunan 30 kişilik ekibin artık Türkiye'ye doğru dönüşe geçtiği açıklandı. Şimdilik buradaki üstteki çalışmaların bittiğini aktaran bakanımız gelecek dönemde yine buna benzer çalışmaların yapılacağı, hatta orada kalıcı bir üssün de planlandığı müjdesini bizlerle paylaştı. Ve açıkçası sizlere bu video serisinde, bu arada 87 bölüm olmuş arkadaşlar. Bayağı da yani bu 87. bölümümüz bayağı da fazladır. Bu seri devam ediyor. Hatta yalnız başına yaklaşık 6 milyon izlendi bu seri. Onu da söylemek istiyorum sayenizde. Devam edelim. Sizlere bu seride defalarca aktardığım bir şey var. Cep telefonlarında, akıllı telefonlarda, bilgisayarlarda orijinal şarj adaptörü ve pil konusu çok önemli arkadaşlar. İşte o konunun yine bir benzer hikayesiyle karşınızdayım. Bu hafta bir havalimanında bir yolcunun cep telefonu bir anda alev alıyor. Resmen alev topuna dönüyor ve ortadaki panik inanılmaz, görmüş olduğunuz gibi videoda. Şunu söylemek istiyorum sizlere arkadaşlar. Bu cebimizde taşıdığımız telefonlar aslında birer bomba diyebilirim sizlere. Çünkü piller ciddi anlamda güvensiz ve bizim aslında en büyük güvenliğimiz de kullandığımız orijinal şarj adaptörleri ve pil ile alakalı bir sıkıntı olduğu zaman da yetkili servislerden destek almamız oluyor. O yüzden lütfen bu konuya siz de dikkat edin. Xiaomi'nin sevilen bir markası. Aslında önceden serisiydi, şimdi yalnız başına da marka olma yolunda ilerliyor. Redmi arkadaşlar parmak izi sensörüyle alakalı bu hafta devrim gibi bir karşımıza yenilikle çıktı. Bu ne peki diye soranlar olacak aranızda. Şimdi bu ekrandan parmak izi okuma teknolojisi biliyorsunuz şu anda sadece OLED ekranlarda çalışıyor ve bu OLED ekranlarda çalışan teknoloji ne yazık ki eski nesil ekranlarda faydalandırılamıyordu. Yani daha önceki çıkan ekran modellerinde veya şöyle söyleyeyim sizlere, uygun fiyatlı akıllı telefonlarda ekrandan parmak izi okuma çalışmıyordu. Ama LCD panellerde Redmi markası bunu çalıştırmayı başardı ve bir Videoyla da bizlere sundu. Görmüş olduğunuz gibi videoda telefonun ekranı açılıyor, kapanıyor. Bu telefon hangi model diye sorarsanız deneme amaçlı da bu görmüş olduğunuz telefon kullanılmış Redmi Note 8 Pro arkadaşlar. Çok da sevilen bir model kendisi. İşte bu telefonda çalıştığı gibi yıl sonuna kadar çıkacak diğer Redmi modellerinde de bunu görmemiz mümkün olacak. Uber ülkemizden çıkmıştı biliyorsunuz. Sayın Cumhurbaşkanımızın çağrısı sonrasında Türkiye'deki faaliyetleri tamamen sonlandırılmıştı ve bu sonlanmanın sonucunda Uber Türkiye'deki kullanıcılarına, daha doğrusu iş ortaklarına çok ciddi tazminat ödemek durumunda kalacak gibi gözüküyor arkadaşlar. Durum bayağı kritik Uber için. Yaklaşık 50 milyon TL'lik bir tazminat cezasıyla karşı karşıya Uber. Büyük bir ihtimalle bu parayı da öderler ve sonrasında bir daha da Türkiye'nin herhalde yanından bile geçmezler diye düşünüyorum. Biraz kayıptı bizim için çünkü her zaman rekabet ortamı kullanıcılara olumlu bir dönüş sağlıyor. Bunu hep söylüyorum. Ama tabii ki olumsuz yönleri de çoktu ülkemizdeki piyasaya ve vergisel olarak baktığımız zaman. Ama beni son kişiler ilgilendirdiği için, yani kullanıcılar ilgilendirdiği için en azından buna benzer birazcık daha farklı servisler daha yasal yollarla çıkarsa bizler için, yani kullanıcılar için çok daha iyi olur diye de düşünüyorum. Elon Musk, evet yok diyenler vardı birkaç haftadır. Yine burada kendisi bu hafta Mars'taki koloniyi nasıl kuracağını açıkladı arkadaşlar. Kendisinin en büyük hayali Mars'ta bir koloni kurmak biliyorsunuz ve bu koloniyi nasıl kuracağını da bu hafta açıkladı. Şöyle bir planı varmış kendisinin. Zaten şu anda kendisi NASA ile çalışıyor. SpaceX firması ile birlikte Mars'a gidip gelirken de Mars'a gidip geldiğinden elde ettiği bu tecrübeleri bizlere kullanarak çok yakında Mars'ta bir koloni kurmasının mümkün olacağını aktardı. Peki bu durum nasıl olacak diye soranlarınız olabilir arkadaşlar. Şöyle anlatayım size. Elon Musk sürekli Mars'a bir seyahat düzenlemeyi planlıyor ve her düzenlediği seyahatte de yaklaşık 41 tonluk bir ağırlığın gidip gelmesini planlamış durumda. Yani baktığımız zaman sürekli gidip gelmelerin sonucunda artık Mars'a bir insanlı taşımacılığın da önü açılmış olacak gibi gözüküyor. Oldukça heyecanlı olan bu durum. Bakalım hangi insanların ilgisini çekecek? Mesela ben size sorayım. Siz gitmek ister miydiniz Mars'a? Gitseydiniz ilk yapacağınız şey ne olurdu? Merak da etmiyor değilim. Yorumlarda bunlara ilginç yorumlarınızı bekliyorum sizlerin de. Merak edilen bir oyun arkadaşlar. Çok merak ediliyor. Çok da artık böyle insanlar gelsin diye de çırpınıyor açıkçası. GTA 6. GTA 6 ile alakalı bu hafta bir sızıntı oldu. Bana göre çok doğru değil gibi. Çünkü hiçbir böyle beklenti yok, hiçbir böyle bir sızıntı yok Rockstar Games tarafından ama çok yüksek ihtimalle Gerçek olmasa da ben sizlere bu hafta bir haber olarak çıktığı için aktarmak istedim. GTA 6'nın 2020'de aslında çıkacağı kesin gibi ama 25 Mart'ta çıkacağıyla alakalı bir sızıntı oldu görmüş olduğunuz görselde. Ve doğru mudur yalan mıdır buna ben de emin değilim. Ama umarım çıkar. Çıkarsa fiyatı ne olur? Onu hiç düşünemiyorum bile. Bence çıktıktan sonra oyundan çok da fiyatını konuşacağız. Yine gelişmeler olursa zaten sizlere aktarıyor olurum. Çin'e gidelim ama sadece böyle haber olarak gidelim istiyorum. Çünkü orada korona var biliyorsunuz. Çin'de geliştirilen bir yapay zeka artık depremlerin önceden keşfedilmesini, önceden ortaya çıkartılmasını sağlayacak gibi gözüküyor. İşte yapay zekadan korkuyoruz ediyoruz, tamam evet haklı birçok insan ama bir yerde de bizlere sağladığı iyi yetenekler var. Çok mümkün olmasa da şu andaki elimizdeki teknolojilerle yapay zekanın geliştirilen farklı bir versiyonuyla depremlerin önceden bizlere bildirilmesi mümkün olacak. Çin'de çok fazla deprem oluyor arkadaşlar. Çok büyük depremlerde de büyük kayıplar veren bir ülke Çin. Dolayısıyla depreme çok dayanıklı binaları var ama yine de bizler için, dünya için yeni geliştirmeler de yapmaya devam ediyorlar. Bu yapay zeka sayesinde aslında hedeflenen şey şu: nükleer santrallerin zamanında kapatılması ve dünyaya daha büyük zararların önüne geçilmesi aslında düşünülerek geliştirilen bir yapay zeka bu sizlere az önce aktardığım yeni sistem. Bakalım normal insanların da faydalanabileceği bir şekilde dünyaya sunulacak mı? Bunu da zaten hep birlikte göreceğiz. Burada ufak bir haber var. Yani çok teknolojiyle alakalı değil ama gündemle alakalı olduğu için bu videoyu almak istedim. Sizlere aktarmak istedim. Tüketici kredisi çekenler artık parayı nereye harcayacağını da belgeyle birlikte kanıtlamak durumunda kalacakmış arkadaşlar. Yani herhangi bir para çekiyorsanız bankadan ben bu parayı şuraya harcayacağım diye söylemeniz gerekiyor. Yoksa kredi işlemlerinizde sıkıntılar oluşabilir. Devam edelim. Bakın şimdi bir Enes Batur bir de Rain Man. Bu iki arkadaşı bu video serisine koyduğumda bana kızıyorsunuz. Evet ama şunu söyleyebilirim sizlere. Bu haber yayınlandığı gün sanırım sitede en çok okunan ilk 3 haberden bir tanesiydi. Enes Batur'un YouTube hesabının devre dışı bırakılması. Bu arada kendisinin YouTube kanalı 12.2 milyon aboneye ulaşmış durumda. Bayağı da ilerlemiş aslında kendisi. Ben de bu habere bakarken birazcık kurcaladım ve gördüm. Şimdi kendisinin eskiden yüklediği bir video yüzünden kanalı erişime kapatılmış durumda. Bayağı böyle bir aslında kendisi de sosyal medyada YouTube'a kızdı, sitem etti falan ama baktığımız zaman şu anda kanal açık gözükse de video yükleyemediğini de gördüm ben de. Bakalım, yani çok çözülmeyecek bir sorun değil ama yine de gündeme gelmeyi başardı kendisi.
Ve koronavirüsüne çok kısa değineceğim çünkü çok fazla video çektim koronavirüsüyle alakalı. Onları da yukarıya kartlar bölümüne ekleyeyim. Türkiye'deki ilk vaka görüldü arkadaşlar. Bu vakanın görülmesi şu anda salgının başladığı anlamına gelmiyor. Ama almanız gereken önlemleri, almanız gereken tedbirleri sizlere yukarıdaki videodan anlattım ya da kanalda bulabileceğiniz videolarda zaten görebilirsiniz. Lütfen kendinize ve sevdiklerinize dikkat edin diyorum ve yine korona ile alakalı bir şey daha söylemek istiyorum. Artık dünya genelinde, ülkemizde henüz değil ama dünya genelinde Dünya Sağlık Örgütü tarafından da pandemi olarak, yani salgın olarak değerlendirilmeye başlandı koronavirüsü. O yüzden sağa sola giderken de, seyahatlerinize giderken de özellikle yurt dışına çıkıyorsanız çok çok dikkatli olmanızı da öneriyorum sizlere. Devam edelim. Xiaomi'den devam edelim. Redmi'nin sizlere söylemiştim, bir de hani Redmi olarak da devam ediyorlar alt marka gibi. Sevilen, bu sene en çok sevilen hatta telefon modeli olabilir Note 8 ailesi, Redmi Note 8 ailesi. Redmi Note 9 ailesi çıktı arkadaşlar ortaya. Çok yakında Hindistan'da satışa çıkacak. Özellikle beni piliyle çok cezbetti bu akıllı telefon. Çünkü bu akıllı telefonun pili arkadaşlar tam 5020 mAh ve cihazın 18 wattlıkta bir hızlı şarj desteği bulunuyor ki bu adaptör de kutudan çıkıyor. Onu sizlere söyleyebilirim. Güzel bir tasarımı var akıllı telefonun. Teknik detayları da gayet güzel duruyor. Onlarla sizi yormak istemiyorum ama böylesine bir akıllı telefonun başlangıç fiyatının 175 dolar olması oldukça enteresan gerçekten. Bir üst modeline baktığımız zaman da 215 dolarlık bir fiyat etiketini görüyoruz yine. Siz ne düşünüyorsunuz Redmi Note 9 hakkında? Ülkemize geldiğinde sizce fiyatı ne olur? Yorumlarda bunları konuşalım ve tabii ki hafta içi yepyeni teknoloji içerikleriyle de karşınızda olacağım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.